Allah Allah. Kim o?
Aşkım.
Cüneyt.
Ne oldu ya?
Aa, uçarak mı geldin, ne yaptın?
E tabii sen söylersin de ben uçmaz mıyım? Kanat taktım geldim. Ne oldu sana?
Hadi durma böyle yalı kazığı gibi, geç içeri. Hoş geldin.
Kim üzdü seni bakayım ha? Kim üzdü de sen böyle sevdiceğine atar gider yapıyorsun?
Atar gider yapmıyorum Cüneyt. Geri zekalı bir hizmetçi var ya. Hülya Hülya. O canımı sıktı. Aslı da onu savundu. Ne dedi biliyor musun? Utandırıyorsun beni. Hanımefendiyi utandırıyormuşum, lafa bak.
Deseydin. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Siz kadınlar böylesiniz, bir garipsiniz. Çok kafaya takıyorsunuz. Ya böyle o onu dedi, bu bunu dedi, şu şunu bilmem ne yaptı. Öyle oldu, böyle oldu. Çok kafaya takıyorsunuz ya. Gereksiz yani, fazla kafaya takıyorsunuz. Bir Çin atasözü var bak, ben çok severim bilir misin? Harakiri kun hala tak tak. Kafana tokadan başka hiçbir şey takmayacaksın.
Hala dalga geçiyorsun ya. Ya görmüyor musun ne haldeyim? Gerçekten çok sinirimi bozdu Aslı diyorum ya. Kadının hiçbir şeyden haberi yok. Birine muhtaç olmak ne demek? Yalnız kalmak ne demek? Hiç bilmiyor. Böyle oturmuş kocaman evin içinde prensesçilik oynuyor. Ne güzel işmiş arkadaşım. Ama ben var ya, ben ona öğreteceğim. Tek tek öğreteceğim. Yaptıklarının hepsini burnundan fitil fitil getireceğim onun. Benim de adım Jülide yapacağım bunu.
Sen harbi iyice dolmuşsun ha.
Özür dilerim, ben karanlık karanlık oturdum anlattım böyle her şeyi.
Yok, yok. Tabii ki anlatacaksın ya. Allah Allah, biz boşuna mı aşk kitom kekitom diyoruz? O ne biçim laf? Bana anlatmayacaksın, kime anlatacaksın? Hem sen bakma, ben böyle, biz böyle hopluyoruz, zıplıyoruz, bıçkınlık falan filan, espriler, şakalar ama sen bakma, ben duygusal adamım. Ben hissediyorum, seviniyorum, yeri geliyor üzülüyorum, hayal kuruyorum.
Bakma, karizmanın altından duygusal bir adam yatıyor.
Ama Türkçen çok bozuk.
Ha?
Daha doğrusu kompozisyonun bozuk. Yani giriş, gelişme, sonuç hiçbir şey yok. Böyle ortaya lak diye konuşuyorsun. Hiçbir şey anlamadım.
O zaman sana biraz daha açık olayım. Sana boş değilim. Seni üzeni üzerim. Pis üzerim.
Sen bana ilanı aşk mı ediyorsun?
Artık üzülmek yok. Ben varım çünkü ben ben. İntikamsa intikam beraber alırız. Aslı'ymış, Cem'miş, oymuş, buymuş umurumda değil. Ben varım kız artık.
Sen hakikaten ne değişik adamsın be cücü.
Ha, biraz öyleyiz galiba. Aha.
Bundan sonra beraberiz o zaman.
Her türlü.
Anlaştık.
Ah. Aç şunu aç hadi.
Hadi Cüneyt sallanma ya.
Hiç gidesim yok ya. Yemin ederim.
Hadi bak ne olursun Aslı gelir bir şey olur görür falan. Hadi ne olur yorma beni.
Tamam sen bir öpücük ver.
Ay Cüneyt.
Hadi. Heh. Oradan.
Hı.
Hı?
Telefonu çalıyor.
Kim ya bu?
Açsana.
Alo.
Niye açmıyorsun telefonu sersem?
Oo! Dayıcım ne haber ya? Ya ben de var ya ne zamandır niye aramıyor sormuyor unuttu beni dedim ha. Vallahi billahi dayıcım ne yapıyorsun?
Uzatma da yardım et bana. Kaç saattir bu saçma sapan mekanda sürünüyorum.
Ya dayı benim bugün biraz böyle bir özel işlerim falan var. Hem biz zaten birlikte iş yapınca olmuyor, patlıyor. Ben bu sefer yokum, totem.
Yine gel. Bak beni dinle. Sen de böyle kaçarak nereye kadar yaşayacaksın değil mi? Bir bildiğimiz var elbet. Sen de kârlı çıkacaksın, lafımı dinle.
Ha. De iyi madem çok ısrar ettin gelelim bari. Neredesin?
<laughs> Ya var ya. Ya şeytanın aklına gelmez orası ha. Çok çakal adamsın dayı. Tamam geliyorum hadi bay.
Ne diyor?
Ya ne diyecek işte. Kıvrak zekama ihtiyacı varmış. Gel diyor, yardım et diyor, sensiz olmaz diyor, yapamam diyor falan filan. Gideyim bir öğreneyim bakalım derdi neymiş. Haber ederim. Bu bilardo masasının yanında dolap var ya.
Ha.
Onun kapağını açıyorsun, altında kasa var. Şurada şifre var bak. Ezberle, at bu kağıda. Parayı alıyorsun, geliyorsun. İş basit.
Hı. Seni çok fena köşeye sıkıştırmışlar. Bayağı panik olmuşsun. Yoksa bu kadar paniklemezsin.
E Cüneyt de arada yaş tahtaya basıyor canım.
Hı.
Allah Allah. Hı.
Benim bu işten kârım ne olacak?
Aşk olsun ama ya. Kızım anca beraber kanca beraber demedik mi? Beraber çıkmadık mı bu yola? Uçup gideceğiz buradan kızım. Daha ne olsun?
Diyorsun.
Ha?
İyi tamam o zaman. Ama Aslı konusunda çok ciddiyim. Yaptıklarını burnundan fitil fitil getirmeden şuradan şuraya gitmem Cüneyt. Sonra bebişim sen nereye ben oraya.
Ya var ya sen o parayı al gel. Ondan sonra Aslı'ya ne yapıyorsan yap. Umrumda değil. Bana ne? Parayı al gel, uçalım gidelim buradan. Benim tek derdim o.
Hallederiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.